Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün peynirli kabak mezesi var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bize iletmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde iki adet kabağımızı kabuklarını soymadan küp küp doğruyoruz. Evet, bu büyüklükte doğramış olmamız bizim için yeterli. Ardından ocağa aldığımız tavamıza iki kaşık kadar zeytinyağı alıyoruz. Ve doğradığımız kabaklarımızı alıp önce biraz çeviriyoruz. Ardından tenceremizin kapağını kapatıp yavaş yavaş orta ateşte ara ara karıştırarak hem kabaklarımızın biraz yumuşamasını hem de kızarmasını sağlıyoruz. Evet, kabaklarımız hem yumuşacık oldu hem de biraz kızardı. Artık ocağımızın altını kapatıyoruz ve kabaklarımızı soğumaya alıyoruz. Kabaklarımız soğuduktan sonra hemen mutfak robotuna aktarıyoruz. Daha sonra içerisine bir kalıp beyaz peynir alıyoruz. iki yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyoruz. Yaklaşık iki kaşık kadar limon suyu ve yine iki kaşık kadar tahin ekliyoruz. iki diş sarımsak atıyoruz. Bir tutam maydanoz ekliyoruz. Son olarak yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ardından robotumuzun kapağını kapatıp tüm malzemeyi mutfak robotundan geçiriyoruz. Evet, artık nefis kabak mezemiz neredeyse hazır. Hadi bir de servisini yapalım. Evet, şimdi hazırladığımız mezemizi servis tabağımıza aktarıyoruz. Daha sonra şöyle kaşık yardımıyla şekil veriyoruz. Ardından üzerine iri iri kıydığım cevizden serpiştiriyorum. Ve biraz da zeytinyağı gezdiriyorum.
Ve son olarak ortasına bırakacağım bir parça maydanozla servisimi tamamlıyorum. Evet, sıra geldi bu güzel lezzetin tadına bakmaya. Şöyle hemen ceviziyle birlikte alıyorum. Yakından da göstermek istiyorum. Tek kelimeyle olağanüstü. Birçok tarifte bunu söylüyorum ama bu gerçekten olağanüstü, muhteşem. Bu mezeyi kabaktan yaptığınıza kimse inanmayacak. O kadar lezzetli ve o kadar iddialı. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.